Kadınlar Birlikte Güçlü'den cinsiyetçi eğitim protestosu. Kadınlar Birlikte Güçlü'nün çağrısıyla bir araya gelen çok sayıda kadın, cinsiyetçi eğitime hayır şiarıyla İstanbul Fatih'te bulunan Mehmet Akif Ersoy Parkı'nda basın açıklaması yaptı. Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in, kız okulları açabiliriz şeklindeki açıklamasının protesto edildiği açıklamaya Yeşiller ve Sol Gelecekler Partisi, Yeşil Sol Parti, milletvekilleri Kezban Konukçu ve Özgül Saki de katıldı. Kız okulları okullaşmanın değil, ayrımcılığın adımıdır, izin vermeyeceğiz, pankartının açıldığı eylemde, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz, kadınlar birlikte güçlü, yaşasın kadın dayanışmamız ve susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz sloganları atıldı. Açıklamayı Kadınlar Birlikte Güçlü adına Evrim Güren'in okudu. Eşitsizliğe hayır diyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre geçen yıl sekiz yüz altmış altı bin kız çocuğunun okula gitmediği bilgisini paylaşan Güren'in, okuyan kız çocuk sayısının altı yüz otuz altı bin iki yüz yetmiş olduğunu belirtti. bir buçuk milyondan fazla kız çocuğunun okula gitmediğini söyleyen Güren'in, bakan önce yanıt versin, nerede bu kız çocukları? Ev içinde ya da dışında çalıştırılıyorlar mı? Evlendirildiler mi? Eğitimden alıkonulan kız çocuklarını tespit edip devlet imkanlarıyla duruma müdahale ettiniz mi? Gerçek soru ve sorunlarına yanıtı olmayan bakan kız okullarını gündem ediyor. Buradan bir kere daha sesleniyoruz, yapılacak herhangi eşitsizliğe hayır diyoruz, dedi.
Eğitim Bakanı Yusuf Tekin katıldığı canlı yayında kız çocuklarını karma eğitimden dolayı okula göndermeyen velileri ikna etmek için kız okulları açabileceklerini ifade etti. Ailelerin kız çocuklarını okula göndermediğinden bahseden bakan, bakan da biliyor ki çocukların zorunlu eğitim alması, almasını sağlamak devletin görevi. M E B'in verilerine göre e, geçen yıl sekiz yüz altmış altı bin kız çocuğu okula gidemedi. Açık öğretimde okuyan kız çocuğu sayısı altı yüz otuz altı bin iki yüz yetmiş. Bu sayı da eklenince bir buçuk milyondan fazla kız çocuğunun okuldan uzakta olduğunu görüyoruz. Bakan önce yanıt versin. Nerede bu kız çocukları? Ev içinde ya da dışında çalışıyorlar mı? Evlendiler mi? Eğitimden alıkonulan kız çocukları tespit, kız çocuklarını tespit edip devlet imkanlarıyla duruma müdahale ettiniz mi? Gerçek soru ve sorunlara yanıtı olmayan bakan kız okullarını gündem ediyor. Kız çocuklarının eğitimden uzaklaştırıldığı gerçeği karşısında bakanın önerdiği yol buna neden olan cinsiyetçiliği pekiştirmek anlamına geliyor. Kadınların, kız çocuklarının en temel haklarının gaspını hedefleyen iktidar eğitimi bir araç olarak kullanıyor. Dertlerinin kız çocuklarının okullaşmasını sağlamak olmadığını, A K P M H P iktidarının karma eğitimine son verme hazırlığında olduğunu görüyoruz.
İzmir Kadın Platformu, gericiliğe inat okullardayız, sokaklardayız, buradayız. Eğitim Bakanı Tekin'in, kız okullarını açabilmeliyiz, sözlerine karşı basın açıklaması gerçekleştiren İzmir Kadın Platformu, laik, bilimsel, karma eğitim için kız okullarına izin vermeyeceğiz, dedi. İzmir Kadın Platformu, karma eğitimin hedefe konmasına karşı Alsancak Türkan Saylan Kültür Merkezi önünde basın açıklaması düzenledi. Gerici, cinsiyetçi eğitime hayır. Laik, bilimsel, karma eğitim için kız okullarına izin vermeyeceğiz, pankartı açan kadınlar adına basın açıklamasını Gülsev Sağıroğlu okudu. A K P iktidarının, ideolojik ve siyasal hedefine uygun eğitim sistemi oluşturmak için eşitsiz, dinci, tekçi, cinsiyetçi eğitim politikalarına her gün bir yenisini eklediğini dile getiren Sağıroğlu, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in, gerekirse kız okullarını da açabilmeliyiz diyerek karma eğitimi hedef aldığını söyledi. Sağıroğlu, kendi dünya görüşüne göre toplumu dönüştürmek isteyenler, amaçlarına eğitim sistemini değiştirmekle ulaşabileceklerini çok iyi bilmektedir. Haliyle siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanı, harem selamlık bir eğitim sistemini topluma dayatarak tek tip toplum yaratma arzusunu yaşama geçirmeye çalışmaktadır, dedi.
Din kisvesi adı altında her geçen gün karanlığa bir adım daha yaklaştırılıyoruz. Bu sistem, bu söylemler yeni değil. dört artı dört artı dört eğitim sistemiyle zaten kız çocukları okuldan uzaklaştırılması hedeflenmişti ve büyük bir ölçüde başarılı oldular. Bugün bir milyonun üzerinde kız çocuğu okullarda değil. Bugün soruyoruz, bu kız çocukları nerede? İş hayatında mı? Çocuk gelin olarak, sözde gelin olarak evlendiriliyorlar mı? Her geçen gün şiddete mi maruz kalıyorlar? Milli Eğitim Bakanı bunları soruyor mu? Bunları takip ediyor mu? Hükümet bunun hesabını soruyor mu?
Cinsiyetçi eğitim istemiyoruz. Cinsiyetçi eğitim istemiyoruz.
A K P elini çocuklardan çek!
A K P elini çocuklardan çek!